Hak kaybolmaya yüz tutmuş. Bu devirde temiz bir iman ve güzel bir istikamet hemen hemen çok zor bulunur bir şey haline gelmiş. Yani gidiyorsun, bakıyorsun, bir yere kadar, bir yerden sonra olmuyor, tutmuyor, yürümüyor yani tabiri caizse. Kur'an-ı Kerim'in ölçüsüne vuruyorsun, yok. Bakıyorsun, paran varsa itibarın var. Veya bir makamdaysan itibarın var. Halbuki bundan insanlar, Müslümanlar yanında, mürşitlerin yanında, tasavvuf ehlinin yanında böyle şeylerin olmaması gerekir. Onların Rabbani olması gerekir. Kendilerini Allahu Teala'ya adamış olmaları lazım. O zaman güzellik var. O zaman gerçek manada o Allahu Teala'nın istediği manevi saltanat kurulur. O saltanatın tahtı saraylardaki koltuklar, makamlar değil, müminlerin kalpleridir. Değil mi? Orada olması gerekir. Orada yürümesi gerekir. Eğer bu zatlar olmasa, bu tasavvuf ehli olmasa inanın belki hiçbir insan nefes bile alamaz. O kadar kötü bir devirden geçiyoruz. O kadar kötü bir zamandan geçiyoruz. Ve tasavvufun da aslı kalmamış. Tarikatın aslı kalmamış. Yani etrafınıza dönüp baktığınızda ben ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Ölçü değişmiş, değer yargısı değişmiş. Yani insanların değer ölçüleri değişmiş yani. Şimdi tasavvuf ehli ben kendi başıma, kendi kendime filan yap, kendi kendine yaparsın, mutlaka yaparsın da ama nereye kadar yapacaksın? Bilginin öyle bir düzeyi vardır ki mutlaka birinin yardımı gerekir. Belli bir seviyeden sonra mutlaka bir öğretmene ihtiyacın var, bir yol göstericiye ihtiyacın var, bir rehbere ihtiyacın var. Bir de kendini terbiye etmen, nefsini terbiye etmen kitaplarla olmuyor. Kitaplar sadece doğruyla yanlışın ölçüsünü verir. Kitaplar Allah'a ibadet ederken uymamız gereken şartları, farzları, sünnetleri, vacipleri, mekruhları, mübahları, bunları bize öğretir kitaplar. Kitaplar Allahu Teala'nın emirlerini öğretir ama Allah'ın emirlerini bilmek, fakat Allah'ı bilmek ayrı bir şey. Onu kitaplardan öğrenemezsin. Bize çok soruyorlar. Mesela ben tasavvufla ilgili hangi kitap? Ben tasavvufla ilgili seccadeyi öneriyorum. Kitap önermiyorum. Tasavvufu okuyarak değil, secde ederek öğrenirsiniz. Tasavvufu <laughs> kitapları ezberleyerek değil, gözünüzü yumarak öğrenirsiniz. Kalbinizi temizleyerek, nefsinizi terbiye ederek öğrenebilirsiniz. Tasavvufla ilgili kitaplar var mı? Var tabii, okunabilir. Kaynak eserler okunabilir.